Halolito, ben neredeyim? Ben Köln'deyim, Karnaval'dayım. Bugün size Karnavalı göstereceğim çünkü neden? Bugün Rosenmontag. Rosenmontag en büyük e, geçitin olduğu gün ve çarşamba günü de Aschermittwoch. Ondan sonrasında kırk günlük Fastenzeit'ları, yani Ostern'e kadar kırk günlük bir oruç süreleri başlayacak. Onların oruçlarına göre tabii gün içinde bunları da konuşacağız. Şimdi ben tam e, Köln Dom'un önündeyim. Her gelenin Hauptbahnhof'tan çıkınca video çektiği yer var ya, tam oradayım. <laughs> Çok güzel duruyor. Ama bugün çok kalabalık. Yani aşırı derecede kalabalık. O sebeple yüzde kaçını başarabileceğim, ne olacak hiç bilmiyorum. Ve yerler kırık dolu. Yavaş yavaş toplanıyor insanlar. Saat onda başlayacak geçit töreni. Saat ondan bir buçuğa kadar Hauptbahnhof'ta e, bitecek. Ama başlangıç noktası Hauptbahnhof değil. Böyle her yıl farklı bir şeyler oluyorlar. <laughs> Çok da hoşuma gidiyor. Karnaval aslında etten uzak anlamına geliyor Latince'de. Yani öyle olduğu rivayet ediliyor. Etten uzak e, olarak geçiyor. Zaten orijinalinde de öğrendiğim kadarıyla şimdi her ne kadar yorumlansa da artık işte ilk iki hafta sıvı tüketiyorlarmış. Sonrasında tamamen hayvansal gıdalardan uzak e, duruyorlarmış. Yani Fastenzeit dedikleri aslında bu şekilde bir durum imiş. Ama artık şu da olabiliyor. İşte biri diyor ki ben diyor hani dünyada seni en mutlu eden şeyden uzak kalmak, mahrum kalmak ya olay hani. Nefs ya bu. Ben diyor çok oyun oynuyorum diyor, bilgisayar oyunu. Bu yüzden diyor bunu bırakmak için Fasten yapacağım diyor. Ya da işte bazısı diyor ki ben diyor çok jelibon yiyorum diyor. Vücuduma iyi bakmıyorum diyor. Onun için diyor böyle bir şey yapacağım. Yani şimdi bu insanların hepsi Neumarkt'a gidiyor. Yani aslında törenin en cafcaflı geçeceği yere doğru gidiyorlar. on bir, on bir sularında oradan geçecek ama bu kalabalığın hepsi orada ön taraftan izlemek istediği için e, o tarafa doğru gidiyorlar. Saat daha on bile değil. Köln için, pazartesi sabahı için böyle bir kalabalık festival dışında, e, pardon karnaval dışında gö- görebileceğiniz bir kalabalık değil. E, o yüzden güzel böyle hatıra zamanları oluyor. Geçen sene ben katılamamıştım. Çalışıyordum çünkü. Ama bu yıl böyle bir şey oldu. Bakın her yerde de e, ilk yardımlar bekliyor, şeyler bekliyor. Yani zaten bir harita yayınladılar. O haritayı da buraya bir yere koyarım videoda. O haritada nerede tuvalet var, nerede ilk yardım noktası var, nerede başka bir şey var hepsi yazıyor. Hepsi yazıyor. Oradan hepsine bakabiliyorsunuz. Şu anda geçit törenine kırk beş dakika falan var. Yani e, törenin buradan geçmesine, o, o trenin falan diğer şeylerin ya da. Ama insanlar erkenden toplanıyorlar. Bakın mesela önlerde boşluklar var. Önlerden yer kapmak istiyorlar. Büyük ihtimalle ben de bir yerde e, duracağım ve töreni önden izlemek için bekleyeceğim. Bakalım. <laughs> Çok güzel ya. Kostümlü kostümlü. Bugün video çekmemden rahatsız olmazlar çünkü hoşlarına gidiyor kostümlerin beğenilmesi açıkçası.
Bakın böyle buraya sistem kurmuş abi yani.
Unser Herrgott hätt sich
Ya da şurada bildiğiniz tribün var. Ben daha ilerleyince hi. Bak bayağı insanlar böyle şeylerle geliyorlar yani korplarıyla geliyorlar, yemekleriyle geliyorlar. <laughs> Burası bekliyor. Onlara el sallayayım. Belki biri, biri beni görür karşıdan. Bak biri teyze gördü karşıdan. Yay! Onlar için karnaval demek Aşın, Aşın Mittwoch'a kadar dünya ile ilgili e, güzel şeylerden, nimetlerden yararlanmak, e, eğlenmek, güzel zaman geçirmek, ne bileyim işte kendi kültürlerine göre içmek anlamına geliyor aslında. Yavaştan başlıyoruz. Yavaştan geliyorlar. Eğer beni sorarsanız ben iyiyim. Zaten ne siz sorarsınız ne de ben iyiyim. <laughs> Amcayla beraber bekliyoruz burada böyle. Burada başka arkada, şu arkadaki dayı biraz önce benim yanımdaydı. Şimdi arka tarafa geçti. Böyle meraklı bir şekilde ben de bekliyorum bakalım. Şeker falan atıyorlarmış. Denk gelebilir miyim hiç emin değilim. Ama izliyorum sizle beraber ve size de izletmek için elimden geleni yapıyorum. Beğenip takip edersen, abone olursan beni çok ama çok mutlu etmiş olursun. Dünya geliyor yuvarlanarak. <laughs> Çikolatalar geliyor. <laughs> Yaşlanınca şu teyzeler kadar neşem olsa bana yeter. Çok ciddi söylüyorum. Çalan müzik de çok güzel.
Und es ist das Hochfest von uns Kölschen, das Rosenmontag! Wunderschönen Tag, da hinten sehe ich schon Blaulicht, das heißt, die Feuerwehr kommt vorneweg und dann geht der Rosenmontagszug los, dann fängt es ja an.
Yavaş yavaş anlatmaya başlıyorlar. Hava çok güzeldi. Çok güzel bir hava e, beştelin yaptık diyor. Ama şu an hava iki derece.
Vier, fünf Stunden Party und Stimmung pur.
<laughs> Yani ben donuyorum. iki derece şu anda hava. Ve güzel olabileceğine aldandım ben bu havanın.
Lasst uns ausrufen auf dieses Fest, auf die alte Dame Karneval, die wir so lieben, auf den Rosenmontag, das Hochfest der Kölschen.
Galiba anlatıyorlar bir şeyler ama.
Dreimal verletzte Kölle!
Ee!
Rosenmontag und Kölle!
Ee!
Kölle! Blaue Munkel und Kölle!
Aa, atlar geliyor. Ah. Evet. Buyurun, sizi bekliyoruz. Hadi bakalım. Güzeller. Ay, ay kurban olduğum benim. Ne yaptın sen, şekil mi yapıyorsun öyle? Bence hiç şey yapmıyor bu arada da neyse. Benim de bir tane şekerim var. Ben de aldım.
Bisschen leiser, genau. Ich begrüße hier die Kindergruppe der Blauen Funken von achtzehnhundertsiebzig.
Kamele diye bağırınca veriyorlar. Anladım. Kamele diye bağırman gerekiyor.
Herzlich willkommen hier bei Café Riese auf den Nachwuchs der Verletzten Kölle.
Ee, aha.
Blaue Funken und Kindergruppe.
Aha. O kadar hızlı atıyorlar ki. Kamele. Artık neyse o, ben de söyleyeyim bari. Kamele. Biraz sert atmıyor musun? Şu dayıdan azıcık örnek alalım ya. Vallahi bak. Elinde poşetiyle bekliyor. Bayağı büyük.
Oh, Björn Riesemann sehe ich da im Zug mitlaufen, der Präsident der Blauen Funken. Herzlich willkommen hier bei Café Riese. Auch Björn Riesemann, Treiber von der F C Köln.
Wow.
Blaue Funken, Björn Riesemann.
Kamele. O kadar mutlular ki yaptıkları şeyde. Baksana dayı ne kadar sert atıyor. Oh. Bunların normal işleri yok mu ya? Bugün buraya nasıl geldiler?
Mit Bruno Haumann sehe ich da.
Belki de idari izindedirler.
Lieber Bruno, herzlich willkommen hier bei Café Riese.
Olabilir yani.
Und auch Bruno wird jetzt hier Kamelle regnen lassen. Wunderbar. Bruno, guck mal, wer da ist hier. Gabi Matteoli. Gabi Matteoli.
Ya! Poz veriyor bir de. Sürekli şu anda geçitte gördüğümüz bu mavi e, takım gibi duran şey, yani Blaue Funken Almanya'nın yani Köln'ün en eski derneklerinden biriymiş. En eski karnaval e, festival derneklerinden bir biriymiş. Yani aslında bu Rosenmontag etkinlikleri biraz bu dernekten soruluyor diye diyebiliriz.
So, viel Spaß noch hier an Blauen Funken.
Biraz bu e, Blaue Funken derneğinden soruluyor diyebiliriz aslında. Mavi kıvılcımlar anlamına geliyor e, Blaue Funken. Evet, kıvılcımları görüyorsunuz. <laughs> Köln'ün en eski karnaval gel! <laughs> Yine başlayacaklar şimdi. Kamele diye.
Hey, ich glaube, die hören nichts. Jawohl.
<laughs> Ya bu kadar sert atamazsınız ya. Mermi gibi atıyorlar.
Kinder reingeschaut.
Bunlar yani öyle bir hoşluk yapmışlar işte. Hadi bakalım dans.
Hey, Dicke Bertha hier auch bei mit dem Präsident Björn Griesemann, der allerdings eben schon mal da war, und es sei denn, er hat einen Zwillingsbruder. Der geht auch aber einfach vorne zurück. Herzlich willkommen hier bei Café Riese. Bernd, da ist noch ordentlich Platz auf der zweiten Tribüne. Gerne etwas weiter durchgehen.
Oo, bunlar daha güzel çikolatalar veriyorlar galiba. Haydi bakalım. Hadi. Haydi bakalım. Kamera! Kamera! İyice yüzsüzlüğü ele aldık. Bu ne ya? İnsanlar bu arada bayağı bu şekerlemeleri alma yarışına giriyorlar yani.
So, und jetzt begrüßen wir hier Marc Michelske, den Zugleiter des Kölner Rosenmontagszug. Herzlich willkommen hier bei Café Riese. Es ist seine Premiere als neuer Zugleiter.
Bu da buranın geleneksel karnaval şarkısı.
Und Marc, du hast schon mal super gemacht. Herrlicher Sonnenschein hier bei Café Riese. Ihr macht ein...
Ne kadar mutlu adam ya. <laughs> Çok eğlenceli.
Wir sehen uns gleich alle auf Instagram.
Ah, yine başladık. Ben tek elimle alamıyorum.
So, einmal kurz durchatmen, denn jetzt geht's mit dem nächsten weiter.
Bak bak bak. Atsana şeker. Bitti diyor.
Herzlich willkommen bei Café Riese. Auf das Kölner Kindermädchen.
Çok tatlısınız. Aa, bu etekten istiyorum ya. Çok güzel.
So, jetzt kommen wir weiter.
Çok güzel. Çok güzel.
Das sind die Kostümpreisträger der Schull- und Veedelszüch, die gestern durch Köln gelaufen sind. Die Radedoller Merheimer, die es geschafft haben.
Woo!
Kölle! Rheinveilchen und Kölle. Und sie haben auch das Tanzball dabei, Alexi.
Ya çok cicisiniz. Kamera. Papazlar geliyor yargı dağıtmaya.
Şimdi geçit törenini izlediğim alandan çıktım. Çünkü ayakta sürekli bekliyorsun ve sabit durmaktan yoruldum. Biraz dedim yürüyeyim, neler yapıyorlar. Şöyle yine devam ediyorlar burada da. <laughs> Tabii geçit töreni burada bayağı bir uzun. Toplamda sekiz kilometrelik bir alana yayılıyor. Onda bir başladı, ikide e, bitecek deniyor ama ben ikide biteceğini hiç düşünmüyorum. Çünkü toplamda yetmiş sekiz tane grup varmış. Ve insanlar coşkulu bir şekilde bu törendeki, bak mesela şu anda at geçiyor. <laughs> Hani neden at mı var arkamda? <laughs> Ardına bakma Mecnun, kader almaya mı geldi beni benden? Bunu bir daha sorma Mecnun, neden at mı var arkamda? Benim olduğum yerin biraz daha ilerisi burası. Tabii önde olanlar ya da arkada olanlara da aslında şeker atıyorlar ya. Öyle çok da şey değiller yani. Arkada olanlara da şeker atıyorlar. Bak mesela şeker attı düştü alıyor. Koca kadın hani normalde almaz dersin değil mi? Ama alıyorlar. Onlar da dolduruyorlar vallahi çantalarını. Bakın ah. Ay bebiş de var. Bu gruplardan daha o kadar çok varmış ki işte. Şöyle gidiyorum. Bazıları arka tarafta bekliyor. Bazıları önde daha coşkulu. Yani kimin ne anladığına bağlı aslında. Karnaval kült kültürü de, konuşamadım. Kültürü de. Ay, aa! Kamele artık demek istemiyorum. Kamele de şeker, şekerleme anlamına geliyor. Böyle kamele, kamele dediğimizde az önceden beri dediğim gibi işte şeker anlamına geliyormuş yani. Mesela attı ve düştü yani. Karşıdaki tribün paralı mı ya? Tabii bir de bu karnavalın e, temizlik bilançosu var. Görüyorsunuz. Bir de işin temizlik boyutu var. Ne bu böyle İzel Çelik Ercan gibi? <laughs> Neden? Ya bak atıyorlar yerlere. Gerçekten temizlik bilançosu ağır şehre. Trenler de aynı şekilde çok kirli. Aşırı derecede kirli. Daha sabah saatlerinde kirliydi. Bunları Pfand için toplamaya geliyorlar mı bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum ama şehrin her yeri yani bakın böyle. Normalde bu kadar tabii ki de olmuyor. Mesela biri bayılmış. Bu tarafı çekmeyelim ama biri bayılmış. Tabii sağlık hizmetleri de hep burada. Sağlık ekipleri de hep burada. Hemen müdahale ediyorlar. Koca dede sen git arı ola. Vay anasını. Twink Hunters mı? Asıl.
La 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 la. La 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 la. Ay. Çok güzel tepkiler veriyorlar ya böyle bugün kameraya görünce. Kaç hemen. Okey, can't touch this, ha? Şu küçük e, Klopfen denen şatlar mahvediyor. Çok yüksek alkollüler ve onlardan çokça içiyorlar ama çokça yani. Tahmininizden bayağı bir çokça hatta. Tuvalet sırası. Burada tuvalet olayı çok kötü işte. Çişiniz gelmesin arkadaşlar. Şimdi tabii biz hiç alışık olmadığımız için gayet doğal bir şekilde böyle bu kadar eğlenmeleri, bu kadar renk, bu kadar kostüm ilginç geliyor ister istemez. Ama seviyorlar. E seviyorlarsa yapacaklar. Ben nereye çıktım? Sadece geçit alanında değil, diğer arka taraflarda da bu tarz etkinlikler var. Böyle küçük küçük komün şeklinde düşünebilirsiniz. Buralarda toplanmışlar. Şu meşhur közde sosis mi diyeyim artık ben ona, ne diyeyim ki? Bakın. Öyle. Buralarda da toplanıyorlar. Ama ben bu kalabalıkta yedi yüz metrelik Hauptbahnhof yolunu yürüyemiyorum şu anda. Yani gidemiyorum bildiğiniz. O kadar bütün yolları kapamışlar ki yürüyemiyorum. Çıkabilmek için girdim ama çıkamıyorum yoldan. Ve şu anda tam insanların ortasında kaldım. Nasıl geçeceğim ben buradan? Çıkamıyorum bildiğiniz ya. Şu aralıkta bir yerde dönemem de kaldım öyle. Şurada duracağım mecbur. Wow. Ay sizi yerim Kamele. Küçücüksün. Wow.
Kamelle!
Bir sürü. Allah. Vallahi şeker diye çıldırdılar. <laughs> Adamın çok çok mutlular ya şeker atarken. Aa. At geliyor, at at. Ara sokaklarda her yerdeler.
Sabah girdiğim sokağa tekrardan geri döndüm trene gitmek için. Ama yani o kadar zor ki bütün yolları kapatmışlar. Bir yere stres oldum ya buradan çıkamazsam diye. Şimdi anlıyorum o ilk yardımlar neden var. Hatta şu anda bak yine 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 bir kalabalıkla karşı karşıyayım. Şimdi benim şurayı aşıp geçmem gerekiyor ama nasıl yapacağımı gerçekten bilmiyorum. Bir yandan geçmeye çalışıyorum, bir yandan da yine beni takip ediyor. Geçemiyorum. Ay. Sonunda tren istasyonunu bulabildim. Ama kalabalık asla azalmıyor, aksine artıyor. Şöyle tribün daha da kalabalık ve görkemli Dom Katedrali burada. Aslında çok tarihi bir şeyin yanında çok tarihi bir geleneği kutluyorlar. Kölnlüler şanslı bu konuda. Burada yaşayanlar, yani bu geleneği tamamen yaşayanlar, yaşayabilenler şanslı bence. Baksanıza. Sonunda Hauptbahnhof'a geldim. Bulmam gereken yeri buldum. <laughs> Ve videoyu tamamlamanın haklı gururunu yaşıyorum. Çünkü çok ama çok kalabalıktı. Ama ben çok keyif aldım. Ee, sizle beraber gezdiğim için aşırı aşırı keyif aldım. Umarım siz de beğenirsiniz. Yani bu kültürü ciddi anlamda coşkulu bir şekilde kutluyorlar. Ee, buna eşlik etmek de çok anlamasam da keyifliydi. Renkli kostümler görmek keyifliydi. Tabii ki de onların hissettiği şeyi hissetmem mümkün değil. Ee, ama bu şeker olayında biraz fazla e, tribe giriyorlar. Onu söyleyeyim yani. Çok fazla tribe giriyorlar. Bir de insan kafası acıyor. Bir dahakine şapkayla geleceğim zaten. Ee, bir de bu yerler çok cam kırığı oluyor. Yani gelecekseniz hani ya ben Almanya'ya yolum düşecek işte e, karnaval zamanı geleyim falan derseniz böyle bir günde kesinlikle ayağınıza kalın tabanlı bir ayakkabı giyin lütfen. Çünkü yerler çok ciddi bir cam kırığı oluyor. Çok fazla alkol alıyorlar. Yani hani normal sınırın baya baya üstünden. Çünkü bütün dünya nimetlerinden yararlanmak ya zaten bu karnavalın olayı. Ki çoğu da bu Ostern süresince, yani bu Fasten süresince işte alkolden kendilerini muaf tutuyorlar ya. O yüzden bugün ne olursa olsun diyorlar açıkçası. Kalın tabanlı ayakkabı, şapka ve trene gitmek için eğer trenle seyahat edeceksiniz bir saat önceden Hauptbahnhof'ta olmanız gerekiyor. Kesinlikle ama kesinlikle. Ben tam kırk yedi dakikadır yoldayım. Oradan oraya yürüyorum, yol bulamıyorum ve hala insanlar gelmeye devam ediyor.
Ama çok güzel bir video oldu. Ben çok mutluyum. Umarım sen de izlediğinde keyif alırsın. Bir sonraki videoda görüşürüz.